Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte brokoli tavuklu makarna hazırlıyoruz. Makarnamız böyle kremalı, enfes bir makarna oluyor. İlk önce tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Üzerine 3 diş doğranmış sarımsak ilave ediyorum ve sarımsakları 1-2 çeviriyorum. 1-2 dakika kavurduktan sonra üzerine kuşbaşı doğranmış bir adet tavuk göğüs eti ilave ediyorum ve etler renk değiştirinceye kadar karıştırarak pişiriyorum. Tavuklar renk değiştirdi. Gördüğünüz gibi bu aşamada kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Tavuklar kendi suyunu salıp çekinceye kadar pişti. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı eridikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Un ile birlikte 1-2 çeviriyorum. Un kavrulduktan sonra üzerine 1 paket süt kreması ilave ediyorum ve karıştırıyorum. 2 su bardağı da süt ekliyorum. Yavaş yavaş koyuyorum. Hepsini birden koymuyorum. 2 su bardağı sütün artık tamamını ekledim. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tavuklar diğer tarafta pişerken makarnasını hazırlıyorum. 250 gram makarnayı tencereye koyuyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bol sıcak su ekleyip yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Makarnayı bu şekilde yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Makarnayı da ayrı bir ocağa alıyorum ve brokolilerini hazırlamak istiyorum. Ayrı bir tencereye su ilave edip kaynatıyorum. Küçük bir top brokoli çiçekleri ayırdıktan sonra kaynayan suyun içine bırakıyorum. Uzun süre pişirmiyoruz. Su kaynamaya başladığında ekliyoruz ve sadece 5 dakika. 5 dakika sıcak suyun içinde, kaynar suyun içinde bekletiyoruz, kaynatıyoruz. Ve 5 dakika kaynadıktan sonra sıcak suyun içinden alıp süzdürüyorum. Uzun süre pişirirsek çok yumuşayacak, içinde kaybolacaktır. Böyle içinde kaybolmasını istemiyoruz. Hafif de dişe gelmesi gerekiyor. Bu şekilde brokolileri de tabağa alıyorum.
Makarnamı kontrol ediyorum. Makarnamız da haşlandı. Çok fazla yumuşatmayalım lütfen. Bir tık diri bırakalım ki daha lezzetli olsun. İçine sosundan da çeksin. Tavuğumuz da süt ve krema ile birlikte 5 dakika kaynadı. 5 dakika kaynaması yeterli. Uzun süre pişirmeyelim lütfen. Eğer ki uzun süre pişirirsek sosu çekecektir ve kuru bir sos olacaktır. Makarna ile buluştuğunda kuru sos olmasın lütfen. Daha doğrusu kuru kuru olmasın. Artık 5 dakika kaynayan sosun içine suyunu süzdürmüş olduğum makarnaları ilave ettim. Tekrar bir karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp bir taşım sos ile bütünleşmesi için kaynatıyoruz. Uzun süre değil lütfen, sadece bir taşım. Bir taşım kaynadıktan sonra üzerine haşlamış olduğum brokolileri ilave ediyorum. Evet, brokolileri tencereye koyduktan sonra tekrar karıştırıyorum ve makarnamız hazır. Brokoli, tavuklu, kremalı nefis bir makarna hazırladık. Lezzetli, güzel bir makarna tarifi. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Çok lezzetli, güzel bir makarna oldu. Hemen servis tabağına alıyorum. Tabaktaki kıvamını da sizler ile paylaşmak istiyorum. Evet, makarnamız gördüğünüz gibi hazır. Lezzetli, güzel bir brokoli kremalı makarna hazırladık. Lezzeti şahane, nefis bir yemek. Mutlaka denemenizi öneririm. Güzel lezzeti. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.